Merhaba, okuduğum kitapların özet fikirlerini sizlerle paylaştığım başka bir videomla yine birlikteyiz. Anlaşma iki sıfır olarak ele alınan karmaşık müzakere rehberi konusuna bakalım. Pek çok büyük anlaşma bir dizi küçük anlaşmaya dayanarak yapılır. Mega birleşmeler, büyük satışlar, altyapı projeleri ve hatta bazı Birleşmiş Milletler kararları için bile aynı durum geçerlidir. Bu anlaşmalar her biri kendine özgü kaygılar taşıyan çeşitli taraflar arasında yapılan pek çok müzakerenin sonucudur. Anlaşma yapmaya ilişkin tavsiyeler size yapbozun her bir parçası için doğru taktiği nasıl seçeceğinizi söyler. Fakat literatür bu parçaları ilk bakışta nasıl tanıyacağınızı ve nasıl birleştiğinizi anlatan bir kılavuz içermez. Bu da bariz bir boşluk yaratır. Çok büyük çapta birleşmeleri incelediğimizde başlangıçta yönetim kurullarının bu fikre pek sıcak bakmadığı durumlarda müzakere kampanyası dediğimiz bir çalışma ile zaman içerisinde ne kadar verimli anlaşmalar yaptığının sayısız örneği mevcut. Müzakere kampanyaları sadece büyük anlaşmalar için yapılmaz. Bize müzakere gerektiren tüm senaryolarda pek çok farklı cephenin desteğini almak fayda sağlar. Bu konuda Harvard Business Review'in ten Must Reads müzakere kitabından bazı örnekler vermek istiyorum. Bir endüstriyel teknoloji standardının müzakere edilmesi, hedeflenen anlaşma, kazanç koalisyonu, sektörünüzün kilit oyuncularıyla şirketinizin öncelikli teknoloji standartları üzerine kalıcı bir anlaşma yapmak istiyorsunuz diyelim. Önemli cepheler neler olacaktır? Destekçiler, rakipler, kararsız gruplar, büyük müşteriler, yasal düzenleyiciler ve sektörel basın. Peki burada kampanya yaklaşımınız nasıl olmalı? Evet. Kampanyanız rakip standartların destekçilerini geride bırakarak çoğunluğun desteğini almalı ve standartlarınızın kaçınılmaz olarak gerekli olduğunu algısını yaratmalı. Stratejik değişim konusunun müzakeresi, hedeflenen anlaşma ve kazanmaya odaklı koalisyon. Diyelim ki çok uluslu bir şirketin gelişmekte olan pazarından birinde ülke müdürü olarak önemli bir stratejik değişiklik için yönetim kurulunun onayına ve üretim, pazarlama, satış, finans ve hukuk birim yöneticilerinin desteğine ihtiyacınız var. Buradaki önemli cepheler hangileri? Yönetim kurulu, üst düzey yöneticiler, merkezdeki birim yöneticileri, bölgesel ülke müdürleri, bölgesel birim yöneticileri, büyük müşteriler. Peki yine buradaki kampanya yaklaşımınız nasıl olmalı? Şimdi resmi yetkiniz olmadığına göre doğrudan yönetim kuruluna gitmek yerine merkezde ve bölgelerde küçük kampanyalarla başlayın. Bu kampanyalar esnasında şüpheci ülke müdürlerini, potansiyel rakipleri, bölgedeki birim yöneticilerini ve merkezdeki önemli yöneticileri değişimi desteklemeye ikna etmelisiniz. Bu bölgesel ve kurumsal cepheleri doğru zamanda ve doğru şekilde bir araya getirmeli ve değişimin makul ve cazip olduğuna yönetim kurulunu ikna etmelisiniz. Yeni bir ilacın ülke onayının müzakere edilmesine bakalım. Hedeflenen anlaşma ve kazanmaya odaklı koalisyon. Firmanızın sağlık yetkililerinden yeni bir farmakolojik bileşenin spesifik bir tedavi amacıyla kullanımı için onay alınması, buna fon sağlamak için devletle anlaşılması ve başlıca hekim gruplarının desteğini elde edilmesi gerekiyor.
Buradaki önemli cepheler neler olabilir? Sağlık ve maliye yetkileri, bilimsel kurumlar, hekim grupları, tedavilerin yan etkilerinin sorumluluğunu üstlenen sigortacılar, hasta hakları savunucuları, farmakolojik rakipler, medya. Peki buradaki kampanya yaklaşımınız ne olmalı? İlacın bilimsel ve ekonomik artılarına yönelik araştırmaları yaparak önemli araştırmacıların bulunması, yeni tedavi yöntemini için hekim ve hasta hakları savunucularının desteğinin alınması ve ilacın etkinliğinin siyasi çekiciliği ve finansal fizibilitesi konusunda devletle anlaşma süreçlerini planlamalısınız. Bazı gruplarının onayı diğerlerine bağlı olduğundan sürecin bir kısmını sırayla değiştirmeli ve bağımsız cepheler söz konusu olduğu için bir kısmını da paralel bir şekilde planlamalısınız. Baktığımızda bu makalenin iki bin on ikide yayınlandığını görsek de yöntemler hala geçerliliğini korumaktadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.